Hemen alayım dedim, yetişmedi.
Höpürdeterek içmeyi mi seversin yoksa düzgün içmeyi mi?
Höpürdeterek.
Ne? <laughs> Arkadaşlar canlı yayına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Bir de bana çok ilginç bir ürün ulaştı Ali bugün.
Nedir acaba?
Şu ürünü anlatacağım ama beğenileriniz gerekiyor. Canlı yayını beğenirseniz az sonra bu ürünü anlatacağım. Evet Ali, nasılsın? Her şey yolunda mı?
İyidir. Uğraşıyoruz. Güzel bir haftayı atlattık. Sen nasıl?
İyi, güzel. Mesela bu hafta böyle en çok dikkatini çeken teknolojik gelişme neydi?
Intel'in Arc 580, B580 ekran kartını inceledik.
Evet. Mesela nasıl bir faydası var?
Muazzamdı.
Son kullanıcıya nasıl hitap ediyor?
Ya fiyat performans konusunda gayet iyi bir performans gösteriyor. <laughs> Oyunlarda vesaire.
Videosunu yayınladın zaten.
Evet, videosunu yayınladık. Oyunlarda vesaire gayet güzel. Şunu dikkatimi çekti.
Hı.
Çok nasıl diyeyim, bir saatlik oynamada ufak tefek bir iki drop geliyor.
Hı.
Ama bu da yazılımla çözülebilecek bir şey. Hala hani tam oturmamış bazı şeyler var ama o kadar da hani alınmayacak kadar değil. Tavsiye ederim yani.
Evet abi.
Yani şu an nasıl diyeyim, fiyat performansı olarak çok üst seviyedeki 18-20 bin TL'lik ekran kartları yerine tercih edilebilecek bir ekran kartı.
Kesinlikle. Yayına katılan arkadaşlar canlı yayını beğenirseler onlara bir sürprizden bahsedeceğim az önce. Canlı yayını beğenmeniz önemli arkadaşlar. Ses nasıl bu arada? Ses ve görüntü konusunda sizlerden bir yorum rica edeceğiz. Hemen bir o konuda yorum yaparsanız seviniriz. iPhone IMEI için kullanılan cihaz nasıl? Şu anda elimde. Az sonra anlatacağım. Yarın da bir videosunu yayınlayacağım arkadaşlar. Takipte kalın, yani bildirimleri açın. <clears throat> Çok pardon. Red Magic 10 Pro çekecek misiniz? Çekeriz. Görüntü iyi, güzel diyenler var. S24 Ultra IMEI ne yaparız? <laughs> Yani anakart anca. O da yasal bir yol değil. HyperOS 2 ne zaman çıkacak? Çıktı HyperOS 2. Daha bizim cihazlara gelmedi ama geldiği zaman videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Peki bu canlı yayında hediyelerimiz mi vardı Ali?
Evet, şöyle getireyim. 5 adet hediyemiz var.
Hadi ya, 5 tane mi?
Evet.
Çok kaliteli şeylere benziyor.
Şöyle.
Orada gözükmüyor ama.
Sen sıradan al o zaman. Şöyle vereyim.
Tamam. Şunu alayım.
O gayet kaliteli bir
Arkadaşlar 240 watt mı ne? Şaka mı bu? 240 watt hızında Type-C Type-C bir kablomuz var. Bununla yüksek data transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu bir kenara bırakıyorum. Nasıl kazanacaksınız onu da söyleyeceğim. Bir MagSafe destekli cooler fanımız var.
mobil oyuncular için.
Oyuncular için gerçekten iyi. Veysel iyiyim, sen nasılsın? Arkadaşlar 3 tane cihazınızı şarj eden 3 in 1 şarj standı var. Bu da güzel. Bakın yayını beğenmeyenlere hediye yok. <laughs> Yayını beğenin. Çekiliş değil arkadaşlar, hediye dağıtıyoruz. Her canlı yayında hediyemiz var bu arada. 10.000 miliamperlik bir power bank'imiz var. Yaklaşık 22 watt gücünde olması gerekiyor. Şöyle bir power bank.
Burada 45 watt gücünde bir tip A, bir tip C çıkışlı şarj adaptörümüz var.
Bu tarz adaptörler benim çok hoşuma gidiyor. Yani telefon, tablet, telefon, akıllı saat, ikisini aynı anda tak, şarj et.
Evet. Arkadaşlar bu ürünleri kazanmanız için kanala abone olmanız ve canlı yayın bittikten sonra bu videonun altına yorum yazmanız gerekiyor. Instagram kullanıcı adınızla birlikte. Bunu yazdıktan sonra Instagram kullanıcı adınızı görüyoruz ve sizlere yolluyoruz. Haberiniz olsun. Bu arada daha dün mü bugün mü ne 100 kişiye hediye gitti. Haberiniz olsun. Yani canlı yayın bitiyor. Bittikten sonra giriyorsunuz canlı yayının yorumlar kısmına normal yorum, yani video yorumu gibi yorum yazmanız gerekiyor.
Evet. Bir de DM'lerinizi kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü bazen ulaşamıyoruz hediye vereceğimiz arkadaşa. Onu da ekleyelim.
VivoBook mu ExpertBook mu? ExpertBook arkadaşlar.
Galaxy A55 mi iPhone 11 mi? Bence A55.
A55 tabii ki A55. Redmi 13C vs Redmi 12. Redmi 13C daha iyi gibi duruyor ya. Cihazı görelim artık. Bekleyin. <coughs> Biraz hastalık var ya. IQOS cihazının mikrofon ve internet hız kalitesini test edin lütfen yarınki videoda. Yaptık. Yaptık arkadaşlar.
Hepsi yarınki videoda.
Ses karşı tarafa kötü gidiyor. Onu söyleyeyim.
iPhone'larda en fazla kaç amperlik? Şöyle amper olarak değil de watt olarak ben size söyleyeyim. Yani 30-35 wattları görüyor iPhone'larda. Son iPhone 16 Pro Max'lerde vesaire 40 wattlara da çıkıyormuş. Fakat şarj aletinin, kablonun falan desteklemesi gerekiyor.
Samet ne zaman yurt dışına gidiyorsun demiş. Yakında gidiyorum arkadaşlar.
Yollayacağız. Amerikanya.
Sesiniz cızırtılı geliyor. Düzeltebilir misiniz? Şu mikrofonu şöyle mi alsam? Bakalım böyle nasıl gelecek.
iPad Pro 6. nesil iyi midir? İyidir.
Dur şunu şuraya takayım. Çok pardon.
13T Pro güzel kamerasıyla öne çıkan hoş bir cihaz. Alınabilir.
Tamam. Şu an daha iyi olması lazım sesimizin.
A55 alınır. A55 gayet güzel bir cihaz. Premium bir hissiyatı var.
Yayın ara sıra drop yiyor. Olabilir bu arada. Aa, bu arada kendi internetimden canlı yayın yapıyorum.
Fedakarlığı görüyor musunuz?
Wi-Fi'ye geçersek sıkıntı olur mu?
Olabilir.
Geçmeyelim mi?
Bilmiyorum.
Deneyelim abi canlı yayında. Direkt şöyle yapalım.
Canlı yayın şeysini kendinden verdi.
Şu an yayın zaten akıyor. Arka planda Wi-Fi'ye geçti.
Geçtik.
Büyük ihtimalle daha iyi olacak. Abi Fener'in maçı başlıyor. Yetişemezseniz yayından çıkarım, Ahmet'ten de çıkarım. <laughs> Fener'in maçı kimle ya? Kimle?
Eyüp'leymiş.
Eyüp'leymiş. Yani Eyüp Spor şeyin değil mi ya? Arda Turan'ın.
Sahibimi bilmiyorum ama teknik direktörü.
Yok yani teknik direktör. Aynen. Biraz daha soru cevaplayalım. Wi-Fi Powerbank tavsiyeniz var mı?
<laughs> Redmi Note 14 ne zaman Türkiye'ye gelir diyor.
Çok yakında gelir. 2 ay içerisinde gelir.
Peki bununla ilgili bir sürprizin var mı?
Var.
Tamamdır.
İncelemesi yine ShiftDelete.Net YouTube kanalında olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun.
iPhone 12 güzel ama en düşük ben artık iPhone 13 öneriyorum. Samsung A15 giriş segmenti. Redmi Note 13 güzel arkadaşlar, alabilirsiniz.
Redmi Note 13.
Varsa imkanınız Pro alın.
S24 alalım mı bekleyelim mi diyor. Uygun fiyata denk getirirseniz alabilirsiniz. Yoksa bekleyebilirsiniz.
Neden 4K LTPO micro LED ekran kullanmıyorlar? Micro LED ekran teknolojisi çok maliyetli bir ekran arkadaşlar. Yani bence hiçbir telefon üreticisi buna yanaşamaz diye düşünüyorum. Bu arada 220'den fazla izleyici oldu. Yani anlık iyi gidiyor. Biraz daha artması için beğeni butonuna basmanız bizleri mutlu eder. Redmi Note 14 alınır. Mailis, böyle şey atmazsan sevinirim. Float.
Spam.
Aynen. <clears throat> 5 dakika sana mute attım, haberin olsun. Xiaomi 14 Pro güzel telefon. Yani varsa imkan alınabilir. Oyun bilgisayarı almak istiyorum, ne önerirsin? Yani Monster'ın modellerine bakılabilir.
Ya biraz bütçenden de aslında haber verirsen bize bütçeni de ona göre de tavsiyede bulunabiliriz.
Excalibur'a bakılabilir. Aynen. Windows 11 desteklemeyen PC'lere nasıl indirilir? Abi Windows 11 desteklemeyen PC'lere nasıl indirilir?
Onun bir check sistemi var. O check sistemi kabul etmiyorsa yükleyemezsiniz. Yani diğer türlü UEFI yüklemeniz gerekir ama yine kabul etmezse açamazsınız yani.
Evet. PS3 mü 4 mü? 4. Hatta PS5 silim. Varsa imkan.
Peki PES 2013 mü?
Ne?
PES 2013 mü? FIFA 13 mü?
Ha PES 2013 değil mi? 5 tane ShiftDelete.Net üyeliği hediye etti Kaya. Çok teşekkür ediyoruz. Samet abi, peki neden grafen batarya kullanılmıyor? Bir de kuantum telefonları ne zaman geçiririz? Daha kuantum bilgisayarlara yeni yeni geçmeye başladık. O yüzden kuantum telefon zor.
Bir de kuantum bilgisayar aslında hani oturup da oyun oynayacağım bir şey değil. O bilimsel araştırmalar için yüksek kapasiteli bir bilgisayar. Telefona indirgenir mi?
Hı hı.
Onu bilmiyorum. <laughs>
Kesinlikle. Yüksek watt şarj hızı kullanmak iPhone 15 Pro Max'te pil gücünü zayıflatır mı? Hayır, zayıflatmaz.
Çünkü onlar dengeliyor zaten yüksek wattlı.
Evet. MatePad 11.5S mi Samsung S9 FE mi? Samsung S9 FE öneririm. Hangi oyuncu bilgisayarı alalım? Bütçe söyle Nagihan. iPhone 13 mi 15 mi? 15. A24 vs Note 10 Plus. Zor bir soru. A24'ü incelemediğim için tam bir yorum yapmayayım.
Galaxy A55'te MagSafe yok. Eğer MagSafe'li böyle kılıflar var. Onlardan düşünebilirsiniz.
Poco X6 Pro çok güzel bir telefon. Fiyat performans cihazı arkadaşlar, alabilirsiniz. Samet, PlayStation 1'den 5'e kadar var bende. Satayım mı yoksa kalkınmış bende. Anlamadım. Konsol oyuna sat abi.
Kalsın yok kalsın abi.
Kalsın yazmış. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar konsol oyun Taner abiye dükkan baskını yaptım. Bilginiz olsun.
Ne zaman yayında?
Yarın yayınlanıyor. Haberiniz olsun. Huma H5 V4 güzel arkadaşlar. Bir bilgisayar olarak bence satın alınabilitesi yüksek.
iPhone kilitli şifre veya unutulmuş iCloud kırma da var. Evet var. Abi cooler fan nereden alabilirim? Burada hediye dağıtıyoruz. Eğer canlı yayından sonra, bir canlı yayın bittikten sonra yorum olarak yorum yazarsanız size gelir. Şimdi asıl olaya bir geçelim abi. Sorularınızı cevaplayacağız ama.
Yavaş yavaş.
Şimdi yıllardır piyasada olan bir cihaz var. Bu cihazın adı IQOS.
Herkesin bildiği ama kimsenin bilmediği.
Kesinlikle bak tam olarak öyle diyebiliriz. IQOS K7 diye bir cihaz bu. Tam olarak şöyle batarya, powerbank diyelim daha doğrusu. Bir powerbank büyüklüğünde. Telefonun arkasına takmak isterseniz MagSafe desteği yok ama şöyle gözüküyor hani.
Pro Max kullananlar şey yapabilir yani.
Şimdi bu ne işe yarıyor Ali'cim? Bu diyelim ki yurt dışından bir iPhone aldın. Diyelim ki iPhone'un süresi bitti, IMEI süresi.
Evet.
Bu ne yapıyor biliyor musun? Şurada bir sim kart girişi var bakın. Aynı telefonlarda olduğu gibi. Takıyorsun buraya. Telefonuna hayat veriyor.
Uygulamayı da açıyorsun.
Uygulamayla birlikte bağlanıyorsun. Sonra telefonundan arama yapabiliyorsun. Mesaj yazabiliyorsun ama gerçek bir hat gibi değil yani. O operatörün verdiği hissiyatı vermiyor. Yani sesin kötü gidiyor karşı tarafa abi. Bunu bir kere söyleyelim.
Tabii.
İnternet hızın 5-6 kat daha düşük.
Ama 4 ay idare eder mi abi?
Abi ömür boyu idare ediyor.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Yok şeyi için diyorum. Mesela ses kalitesi beğenmedin ya.
Hı hı.
4 ay idare eder mi? Mesela 4-8 ay şey yaptın.
Eder. Eder. Abi zaten kaç saat telefonla konuşuyorsun günde?
Yani.
Yani o da var.
Konuşacaksan da WhatsApp'tan konuşursun. Daha net olur.
Aynen WhatsApp'tan konuşursun. Daha mantıklı. İnternet üzerinden konuşursun. Redmi mi alayım iPhone mu ne önerirsin demiş. iPhone öneririm. Samet abi Xiaomi 14T Pro mu Samsung S24 mü? 14T Pro arkadaşlar. A73 vs Poco X6 Pro hangisini seçmeliyim? X6 Pro'yu seçmelisin. Abi sen neden
Görüşürüz.
<laughs> şerefsiz.
Vay. <laughs>
<laughs> Dur dur. Direkt engel. Direkt engel. Hatta dur bunu her yerden engelleyeyim. Ha. Ya ben ciddi ciddi okuyorum mesajını.
Kaç bin miliamper diyor abi. Boş ver, değiştir.
Şahsımıza şey yaptı. 3000 miliamper. 3000 miliamper kapasitesi var. Bu kapasiteyle yaklaşık 18 saat, 24 saat boyunca pardon, full telefonda sesli konuşma yapabiliyorsunuz. Ayrıyetten hani standby modunda, yani çantana attın yoluna devam ediyorsun telefonun yanında. 7 gün kadar dayanıyor. Bu mesaj için inceleme bekletiliyor. Neyse boşver. Samet Almanya'dan Türkiye'ye geliyorum. Hoş geliyorsun. Redmi 14C alınır mı? Alınır. Çok uygun fiyatlı. Ne dedi o terbiyesiz? Boş ver ya. Gerçekten çok iğrenç bir şey yazmıştı.
iPhone 7 sizce tüm modelleri slim mi olacak mı? Ne?
iPhone 17 demiş. iPhone 17.
iPhone 17 çok güzel şeyler bekliyorum yani.
Ne bekliyorsun Ali?
Tasarım değişecek diyorlar.
Alır mısın peki?
Yani bakarız. Fiyatına bağlı. Yani ben SE taraftarıyım biraz. SE tarafında güzel şeyler göreceğiz.
HyperOS 2 nasıl olacak? Güzel olmuş bu arada, çıktı.
Aslen Yugoslav göçmeniyim. 15-16 bin civarında ne alınır? X6 Pro alınır. Biraz daha çıkıp S24 FE'yi alsan tadından yenmez. Haberin olsun. Abi sence Samsung Galaxy S23 hala 35 TL verip alınır mı demiş. Bence S23 Ultra kafayı yercesine güzel bir telefon. Haberiniz olsun. <coughs>
Abi iPhone 6 mini gelse ne düşünürdün? Sevinirdim.
Ben sevinmezdim abi.
Ben sevinirdim.
Başarısız bir model bence.
Ya telefon hayatımda çok fazla yer kaplamasın diyenler için ve güçlü de uzun yıllarda kullanır.
Olabilir. Arkadaşlar yayını beğenmiyorsunuz. Bak 221 kişi var, 100 like olmuş. Canlı yayını herkes beğensin. Hemen sağ üstte beğeni butonu var hocam. Bir 150 yapalım hemen canlı yayını.
iPhone X almak mantıklı değil.
Değil, bence de değil. Çok hızlı soru var bu arada. Abi fiyat performans kapasite kulaklık istiyorum, ne önerirsin? Philips aynen. Neydi lan o <laughs> kulaklığın ismi ya? Unuttum şu an.
Güneş enerjili olan mı?
Evet, o olabilir. Philips TA 6519 bir. İkincisi Sennheiser Momentum 4. Aynen. <clears throat> 6500 ne alınır o bantta ikinci el? Ya mikrofon bir kişi yazmış abi. Sorun yok mikrofonda. Herkes anlayabiliyor şu an. Evet. Senin mikrofon bak şuraya değiyor abi. Bak ha şuna değiyor. Şunu içine at. Ha.
Şuraya atayım.
Huawei MatePad 11.5S değil abi. Diğeri. Abi sorduğun soruları lütfen bir daha sormayın. Rica ediyorum ya. Poco X6 Pro HyperOS ne zaman gelecek bilinmiyor.
16 mı? 16 mı 15 mi diye sormuş. 16 daha mantıklı.
IQOS yerine yurt dışı 6'ya salıp bağlansa. O da aynı mantık. Zaten bu cihaz hotspot görevi görüyor arkadaşlar. Fazla bir şeyi yok.
Birebir aynı.
Haberiniz olsun. <clears throat>
Note 10 Plus alınmaz.
Yurt dışı tele alıp IMEI atmak ne kadar mantıklı? Çok mantıksız. Hiç o toplara girmeyin arkadaşlar.
Yani garantiniz yok, muhatabınız yok.
Aynen. iPhone'da var muhatabın.
iPhone'da var aynen. Ama onda da yani kaydettirmek sıkıntı. 35.000 TL vereceksin. Yine ülkeden almak daha mantıklı yurt dışı.
Cihazı denedik. Videosu yarın geliyor. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir kısa Reels videosu hazırladım. YouTube Shorts olarak yayınlayacağız. Instagram'da da olacak. <clears throat> Neden mantıksız demiş. Yurt dışından telefon aldığın zaman mantıklı. Uygun fiyata geliyor ama IMEI atmak mantıksız. Yani şimdi 31 bin lira IMEI kayıt ücreti var. Zaten max amiral gemisi bir telefonu 30 bin liraya alıyorsun.
Yani
IMEI atıyorsun, yine aynı fiyata geliyor Türkiye'dekiyle. Şimdi iPhone 16 Pro Max alacağım desen mantıklı bu arada. Ama 16 Pro Max yılbaşından sonra alırsan IMEI kaydı 45 bin olacak konuşuluyor. Abi 2000 liralar nerelere geldik ya.
150 liraydı ya. Ben çok iyi hatırlıyorum ya.
Sesin kötü geliyor abi demiş. Bak ben buna inanmıyorum abi.
A55 al bence. S21 değil de. Daha yeni nesil olması açısından.
Samet, senin mikrofonunda sorun var. Tamam abi, bu mikrofon konusunu geçiyorum. Kötü olabilir. Şu an düzeltemiyoruz. Kusura bakmayın.
S24 Ultra mı iPhone 15 Pro mu? Abi, bence de ya.
S24 Ultra.
S24 Ultra çok iyi telefon.
Dik durucuya geliyor. Hayata karşı her zaman dik durmayı istedim ama bazen maalesef olmuyor arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar mikrofon için özür dileriz. Her zaman kullandığımız sorunsuz mikrofon şu an bir sıkıntı veriyor gibi. Özür dileriz. Abi iPhone 16 mı efsane olan yoksa 15 mi? Şu an bence 15 abi. Abi Oppo Türkiye'ye gelmedi mi daha? Geldi. Resmi olarak geldi. Abi bence IQOS mantıklı değil. Güvenilirliği zaten tartışılır. Alacaksın bir Android telefon veya bir iPhone 6. Direkt yoluna bakacaksın yani. Bu kadar basit.
Köfte kızartıyor, mikrofon diyor. Baya kötü sanırım ya.
Yok yok. Mikrofon konusunu kapatalım. Böyle yani yapacak bir şey yok şu an. Yani çıkarabiliriz en kötü. Şöyle yapabiliriz. Şu an nasıl geliyor ses arkadaşlar? Biraz daha yankılı gelir ama cızırtı gitmiştir diye düşünüyorum.
Kapıyı kapatayım mı?
Kapıdan değil. <clears throat> Hemen ses konusunda bir yorum alalım.
Sesle alakalı. iPhone 14 almayı düşünüyorum. Nasıl? iPhone 14 alınır. Güzel telefon.
Şu an iyi demiş mesela. Abi ben Türkmenistanlıyım. Senin takipçinim, lütfen selam söyle gibi bir şey mi söyledin? Bütün Türkmenistan'a selamlar. Abi iyi demiş, cızırdamıyor demiş. Tamam, süper abi. Cızırdamıyorsa mükemmel.
Telefonların IMEI süresiyle alakalı, kullanım süresiyle alakalı güncellemeler olacak ama şu anlık kesin bir şey yok. O yüzden bir şey söyleyemeyiz biz de. Ama bir şey olduğunda, bir güncelleme olduğunda, bir haber olduğunda hemen ShiftDelete.Net'e giriyorsunuz, öğrenebiliyorsunuz.
iPhone 11 Pro hala mantıklı değil. Almayın. 13 mi 13T mi? 13T. Sesiniz güzel geliyor demiş Mustafa Çıldır. Teşekkür ederiz.
S24 Plus alınır.
Alınır tabii ki. Ufaktan bir zırtı var. Bu benden <laughs> kaynaklı galiba yazmış. E-mail arttırmak derken yazılım arttırmak ve benzeri durumlar güvenilir mi? Güvenilir değil arkadaşlar.
Yani illegal bir şey.
Zaten iPhone'a e-mail atılmıyor. Bu bir. Android telefonların da bazılarının anakartını vesaire açmaları gerekiyorlar. Yani direnç kaydı deniyor bunlara. Bu da hani telefonunuzda belli başlı aksamlarda sıkıntı yaratabilir. Yani telefoncunuz o burada has güvenli olan, güvenilir olan kişi. Ama zaten genel olarak yasa dışı bir durum. Bilginiz olsun. A04 kullanılmaz. Yani onun daha iyi muadilleri var. A55 mi S23 ya da FE mi? Bence S23 FE alabilirsin diye düşünüyorum. Ali iyi yaşa kardeşim.
Hep beraber.
Honor Magic V3 90.000 TL satışa çıkacak. 90.000 TL değil arkadaşlar. O abartmayın yani. 90.000 olmaz. 90.000 olursa kafama sıkarım bu arada ya. Telefon çok güzel. Yani inanılmaz güzel bir telefon ama 90.000 olmaz. Bu arada pazartesi satışa çıkıyor V3. 16 Pro Max mi S24 Ultra mı? 16 Pro Max. <clears throat> Türkiye'nin kuantum bilgisayarı tanıttığı grafen de üretiyoruz. Bu batarya kuantum... Ya bu Türkiye'nin kuantum bilgisayarı ile alakalı çok fazla detay yok arkadaşlar. Onu belirteyim. Amerikalılar bu konuda çok daha iyi. Utku, Windows 11 sorunu yanıtlamamıza rağmen niye 100 kere attın kral? Yani yanıtladık onu biliyorsun. Bak hala atıyorsun, gözünü seveyim.
Teşekkür ederim Mustafa'cığım. Çok yaşa yazmış.
Bizim Mustafa mı?
Yok, çıldır.
Çok yaşa, sağlıklı yaşa. Her hamukanla yerine bir şeyler <laughs> yazmış ama gitti çok hızlı ya. Dur şu chat'i yavaşlatalım.
255 kişi olmuşuz ya. Biraz like alabilir miyiz ya? Teşekkür ederim.
Ne diyorsun ya?
284 gidiyor yani. Katılımınız için teşekkür ederiz yani.
Abi bir tane anket oluşturalım. Bakalım hangisi daha iyi.
Ali çok yaşasın mı? Yaşa. <laughs>
Bir anket yolladım size. <clears throat>
Bakalım anketi kim kazanacak? 258 kişi olduk.
Hemen 40 oy geldi. 70 oy oldu.
Abi XR hala alınmaz. XR bayağı eskidi yani. Artık güncelleme de almayacak.
Abi Android şu an bazırtmak suretiyle geçiyor abi.
Android biraz uçurtmak suretiyle de.
Arkadaşlar bana şunu söyleyin. Şu anda size göre dünyadaki en iyi telefon. Herkes samimi olabilir yani. Gönlünüzden geçen neyse yapıştırın gelsin. Magic 7 Pro bence güzel. Ya şu yani ya,
S24 Ultra. Vivo X200 demişler.
abi gel. O bayağı S24 fanı çok. S24 bayağı var abi. 300 kişiyiz şu anda. Canlı yayını beğenmeyenler üzüyor. Android şu an önde gidiyor. Yani bu Android iOS kıyaslaması ezeli yani. Yıllardır var. Olacak da. Ama herkes mi S24 Ultra der ya? O kadar mı güzel?
Ben çok beğeniyorum. Yani ben
Ben zaten beğeniyorum da hani yani böyle wow dedirtmiyor bana abi S24 Ultra.
bir ara şunu düşündüm ya. Nasıl demiyorsun ya? Muazzam bir telefon.
Demiyorum abi.
Ben
16 Pro Max'e de wow demiyorum ki.
16 Pro Max'e wow demiyorum. Bak beğeniyorum. Hakkını verelim. Tamam mı? O, hani 100 üzerinden 99 belki alır. Ama S24'te hiç aşağı kalır yani yok. Hatta hani fiyatına göre çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim.
Fiyatı daha iyi tabii ki iPhone'dan.
Wow demiyorum abi yani. Ne sunuyor, ne sunuyor abi en fazla?
Ya ben abi ekranı, kalemi, yani öyle bir zoom ya ben çok kısa süreliğine kullandım.
Kalemi kaç kere kullandın? İşte kalemi kaç kişi kullanıyor abi?
O yüzden deneyimlemek için şey yaptım.
Kalemi kaç kişi kullanıyor?
Kullanan var ki hala üretiyorlar.
Yok abi. O markaya bir saygı. Note serisinden kalma bir saygıdır ve hala devam ettiriyorlar.
Kamerasını oldukça beğendim yani ben. 15 Ultra'yı bekliyoruz. Biz de aynı şekilde heyecanlıyız 15 Ultra için. Umarız yakın zamanda görürüz.
Aynen öyle. Canlı yayın like'ını 200 yapalım, başka bir şey istemiyorum. Çünkü dilenci gibi oldum ya. Abi yüzün çok güzel makyaj mı yapıyor? Apple fan Boy Samet. <laughs> Apple'ı gömdüm az önce, farkında mısın?
Evet. Ya daha yeni S24 Ultra daha iyi dedi.
Yani S24 Ultra'yı da şey yaptım.
Ya şimdi birinin bir iyi özelliği var, diğerinin de iyi özelliği var. Birininkini söyleyince onun şey olmuyorsun yani.
Evet, Series 10. Apple Watch Series 10.
Bende yok arkadaşlar.
Hani bileziğimi gösteriyormuş gibi oldum şimdi. Şey gibi oldu.
<laughs> Şey, aynen çatlatan şeyler, eltiler.
Görümceler oluyor ya, eltiler.
Abi bütün PSP'leri dene. Keşke olsa ya. Çok isterdim biliyor musun? Bütün PSP'leri denemek.
Değil mi?
Ben de bir tane PSP'm vardı. Bir tane Game Boy'um vardı. Senin hiç oldu mu bu tarz? El konsolu tarzı.
Tabii ki. PSP'm vardı. Kamerası en iyi olan telefon. Pura 70 Ultra. Bana göre.
Seste hala cızırtı oluyor ya.
Yok ya, yok.
Bence internetten dolayı veya sizin telefonunuzda da olabilir.
Xiaomi 14 alınabilir. Get Mobil güvenilir mi? Biz çalışmıştık, bir sorun yoktu. Yani samimi bir yorum bu. Bilmiyorum yani.
iPhone 13 alınsa kullanım süresi ne olur? Yani 2-3 sene kullanırsın en az.
Ne 200 sene daha fazla abi.
Yani.
4-5 sene kullanırsın.
Hani güncel kalayım falan dersen 2-3 sene.
Yayın şu anda kapanıyor arkadaşlar. Yayın sonuna geldik. Zaten bir ufak bir mikrofon sıkıntısı daha devam ediyormuş bilmiyorum ama yani şu an iPhone'un kendi şeyinden yapıyoruz. Bu arada iPhone 15 Pro ile canlı yayın yaptık. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Apple Watch Series 10 fiyatına göre değmez abi. Yani git Apple Watch Series 8 al. Aynı şey, fark etmiyor. Apple Watch Series 9 al.
Ya da hani fiyat performans istiyorsanız SE2 de alabilirsiniz.
Aynen öyle. Dostlar, geldik videonun sonuna. Yarın çok önemli bir video geliyor. Yani şu ürün gerçekten çok önemli. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınız varsa da özelden yazabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir başka canlı yayında görüşürüz. Bu arada hediyeler var.
Hediyeler için yazmayı unutmayın.
Bu hediyeler için canlı yayın bitiyor. Video olarak bu canlı yayın kalıyor.
Sığmayın.
Videonun altına yorum atıyormuş gibi yazmanız gerekiyor. Biz kaçtık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.